Ağlama daha fazla. Ağladıkça benim de sinirimi bozuyorsun. Ağlanacak zaman değil, dik duracaksın.
Nasıl dik durayım anne? Öpüştüler diyorum sana. Bunca sene sonra birbirlerine hiçbir şey sormadan ben dünyada yokmuşum gibi öpüştüler. Senelerce ben baktım Kerim'e hasta yatağında. Ben durdum geceler boyunca oğlunun yanında. O beni istemedi. Ben yine gözünün içine baktım iyileşsin diye. Alışır, sever dedin. Evlendim bir umut. Hani nerede şimdi? O kızın yanında işte. Hala seviyor Zeliha'yı. Baksana eve bile gelmedi. Bana bir açıklama bile yapmadı. Belki de çoktan kaçtılar birlikte.
Hiçbir yere kaçamazlar. Paşa paşa dönecek Kerim evine. Karısının yanına. Dünyanın öbür ucuna da gitseler bulurum ikisini de. O Zeliha'yı da aynen içeri tıktırmak için her şeyi yaparım. Kerim bunu iyi biliyor, merak etme.
Şimdi yap. Ya durduğun kabahat tekrar dönsün o kız cezaevine, çıksın hayatımızdan.
Bir türlü öğretemedim sana akıllı bir kadın olmayı. Zeliha'yı şimdi elinden alırsam Kerim burada senin yanında bir saniye kalır mı sanıyorsun? Hem sen ne bekliyorsun Sevgi? En başta o kadını kapıma getirirken düşünecektim bunu.
Anne.
Zeliha'nın ne işi vardı kapımızda?
Sen istedin gidip Zeliha ile konuşmamı. Düşmanını tanı dedin.
Tanı dedim. Peşine tak demedim. Gidip işe sokmuşsun kızı.
Kontrol edebilirim sandım. Yanımda, gözümün önünde olsun istedim.
Al. Gözünün önünde. Burnunun dibinde. Aklının almadığı oyunları oynama bir daha. Bana danışmadan adım atma.
Eninde sonunda yüzleşeceklerdi Kerim'le. Bulacaklardı birbirlerini. Zeliha benim kim olduğumu bilsin istedim sadece. Kerim gidiyor anne. Zeliha'ya gidiyor, izin verme.
Merak etme. Hiç kimse bu aileye cezaevinde yatmış dul çocuklu kadın getiremez. Kerim'in ne o kadının peşinde helak olmasına ne de senden ayrılmasına izin vermem. Kimse kocanı senden alamaz. Bir çaresini bulacağız. Elbet var o kadının da bir zayıf noktası.
Bana ne zaman söyleyecektin Zeliha'yı içeriden çıkardığını? Ona yardım ettiğini?
Bilmem. Gerek yokmuş ki zaten. Sen de annem de attığım her adımı takip ediyorsunuz bir şekilde.
Kerim, bir polis geldi buraya. Ayhan diye bir adam.
Ne zaman? Ne dedi sana? Ne istedi senden?
Dün Zeliha'nın çıktığını, senin yardım ettiğini o söyledi. Ben seni takip etmiyorum yani.
Tamam. Sevgi. Bak ben sana söylemedim. Üzüleceğini biliyordum. Bu evlilik en başından beri haksızlık sana. Benim seni daha fazla üzmeye, kırmaya hakkım yok.
Sen gidersen üzülürüm. Kırılırım ben. Ben daha küçücük çocukken bütün sene yaz gelsin, annenle baban seni Tarsus'a getirsin diye beklerdim. Senin için tatil olan o yazlar benim yaşama nedenimdi.
Sevgi, bak.
Annen sen daha küçücük çocukken söz verdi babama bu çocuklar evlenecekler diye. O kadar iyi hatırlıyorum ki o geceyi, o masayı, o geceki yürek çarpıntım, heyecanım senelerce geçmedi. Hayatım boyunca senin karın olmayı bekledim ben. Sonra sen bir anda ortadan kayboldun, çektin gittin. Sonra bir geldin ki hastasın, yaralısın. O kadın yüzünden senelerce yatmadın mı hastanede? O kadın için böbreğini kaybetmedin mi? Biliyor mu o kadın bunları?
Zeliha'nın hiçbir suçu yok bunlarda.
Var Kerim, var. Sen hasta yatağında yatarken, ben senin elini tutarken sen hala onu düşünüyordun biliyorum. Annenin zoruyla bana evet derken, evlenirken hep onu düşünüyordun. Onun için iyileştin. Onun için bu evdesin, onun için evlisin benimle. Zeliha benim hayalimi çaldı, hayatımı çaldı.
Sevgi, mecbur değilsin böyle yaşamaya. Mecbur değiliz. Seni hak ettiğin gibi seven birini bulabilirsin. Gerçek bir hayat kurarsın, gerçek bir aile kurarsın, mutlu olursun. Neden yapıyorsun bunu bana? Hem kendine hem bana. Madem biliyorsun benim Zeliha'yı sevdiğimi.
Çünkü ben senden başka bir hayal kurmayı bilmiyorum Kerim. Bilmek de istemiyorum. Yanımdayken bile hala bir hayalsin benim için. Ama gerçek olana kadar, ailem, mutluluğum gerçekten sen olana kadar vazgeçmeyeceğim.
Evli olduğunu bile bile gözümün içine aşkla bakmana dayanamam.
Ne söylediysen Sevgi odasından çıkmıyor.
Doğruları söyledim anne. Her zaman söylediğimi söyledim. Beni bırak, mutlu ol dedim.
Bırakırsa ne yapacaksın? Zeliha denen o kızın peşinden mi koşacaksın? Evlenecek misin?
Cevabını bildiğin soruları sorma anne.
Sevgi öpüşürken görmüş sizi.
Neden yapıyorsun bunu ona? Bana bedel ödetmek için o kızı kullanıyorsun. Sen ona Kerim bir gün seni sevecek dedikçe o kız inanıyor buna.
Sevgi neye inanmak istiyorsa ona inanıyor. Ben git desem de bırakmaz seni.
Sen onu bu hale getirdin anne. Daha küçücük çocukken aklına soktun. Benimle mutlu olacağı fikrine. Niçin anne? Neden yetmiyor sana bu kadar mal, bu kadar mülk, bu kadar toprak? Sevginin ailesinin gücüne, malına, mülküne, ortaklığına senin ihtiyacın mı var?
Sen bana hesap soracak durumda değilsin. Sen önce bana verdiğin sözü neden tutmadın, onun hesabını ver. Zeliha'dan uzak duracağını söylemiştin.
Sen de Zeliha için elinden geleni yapacağını söylemiştin. Ölüm döşeğinde, hasta yatağında olan oğluna iki tane şık vermiştin sen anne, hatırlıyor musun? Ya sevgiyle evlenirsin, Zeliha'yı içeriden kurtarırım. Ya da seni bu hasta yatağında, Zeliha'yı da o cezaevinde sonsuza kadar tutarım demiştin. Ama yapmadın. Senelerce oyaladın beni. Göstermelik avukatlar soktun eve. Çabalıyorum dedin, çıkartacağım dedin. Sen bu kadar aptal mısın anne? İyileşip ayaklanınca Zeliha'nın peşini bırakacağım mı sandın? Sevgiyle o senin istediğin evcilik oyununu oynayacağım mı sandın? Ben ona koşmak için hayata tutundum anne. Hala burada duruyorsam da Sevgi üzülmesin diye. Ama o da eninde sonunda anlayacak durumu. Yakında boşanacağız anne, sok bunu kafana.
Her şeyi anlattın mı Zeliha'ya?
Neden aileni terk ettiğini, neden Tahsin Tuğracı ismiyle yaşadığını.
Anlattım. Biliyor her şeyi.
Ya babana anlattın mı? Neden öldüğünü, nasıl öldüğünü. Dua et. Zeliha'nın peşinden gelen o Ayhan denen polis. Biricik aşkın Zeliha. Gerçek Tahsin Tuğracı'nın kim olduğunu öğrenmesinler. O zaman sana verecek ikinci bir şansım olmayacak çünkü.